Salam uşaqlar, bu gün də sizinlə Spike aldım. Ee, burada Leon, Crow, bir de Spike. Ve uşaqlar, Spike aldım. Buna bakın. En sevdiğim Spike. Spike'da dokuz yüz yirmi beş kredi verdim. Şimdi destansı bir şey geldi. Ee, Stu seçer. Baxın, e, <clears throat> dört yüze çatmışıq uşaqlar. dört yüzdə bu çıxmışdı məndə və qəşəngcə Spike'ımız gəldi uşaqlar. Spike açıyoruz ve Spike oynuyoruz. Başlayalım arkadaşlar, oynayalım. <coughs> Arkadaşlar, krediklerde size dokuz yüz yirmi beş kredi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burada bakın, e, görüyorsunuz Spike aldım. Şimdi Spike'ı bakalım kaç vuruyor. Bakın, Spike'ımız burada. En sevdiğim karakteri de Spike oldu. Olmuş vuruyor. Bakın. Oo, çok iyi vuruyor vallahi. Bak, adamları tekte öldürüyorum ben böyle. Bak, öldü. Bak, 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 bak. Aa, hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. O kadar bunu aldım. Ölemem tabii ki. Spike'lar ölemez. Spike'lar ölümsüz. Böyle öldürürler adamları. Ben bunu arkadaşlar güçle basacağım. Ama öldüm. Ve yaklaşık üç kişi kalmıştı. Ee, arkadaşlar <coughs> Spike'ımızı da oynayalım. Arkadaşlar, Spike'da çok yakışıyor tabii ki de. Ee, bakın. E, kankamı da göstereceğim Spike'ı. Yani Spike'da da bir suç yatacağım. Yani karakterlerde bir tane Spike çıktı bana. En efsanevilerden Spike çıktı. <coughs> Sonrasında buraya dur, Spike'ı değiştireyim. Bak şu Edgar'ı koyuyor. Ve buraya çivi çatalım da burada Darryl var. Bakın. Burada Byron'u alacağım.
Turbo time!
Byron.
Enjoy your treat.
Bu çok zor. Almak lazım. Onu alamıyorum.
Don't call me honey.
Burada bir tane bunu açacağım da. Sonra yavaş yavaş hepsini gelecek arkadaşlar.
Dur, dur. Arkadaşlar, bir tane kostüm var mı buna bakalım. Kostümler çok. Mask Spike'lar var ya, bak burada oluyor. Ay dur seni. Burada e, neredeydi? Ha bak burada oluyor. Bakın. Şunu bas. Bak işte burada. Bak bunu. Kaka Spike. Kaka Spike. Ben bak Spike'ın kendi yüzü.
El Primo!
Arkadaşlar karakterde Spike'ımızı koyalım. Her tarafta da Spike olacak. Ama bir tanesinde bu da olursun. Spike'ımız. Oo, Spike, Spike. Burada da arkadaşlar I P kodumda da Spike var. Spike kazansam Spike olacak. Neyse. Ay. Görevlerimize bakalım. Görevlerde ne varmış? Bakalım ne var. Bir saniye kutuyu çevirelim. Ee, bir tane karakterler mi var lan? Yok artık karakterler olmasın. Bir tane bana bir de görev lazım. Görev değiştirebiliyorum. Şimdi ranketi yok. Bunu değiştirsem daha iyi olur. Değişti bakalım. Aha bak bunu. Bak bunu. Elmas kapmacaya girelim. Game Grab'e. Evet. Giriyoruz arkadaşlar. <coughs> Neyse. Arkadaşlar bunlar botlar. Bak ben de yenerim. Bakın Spike'ım var zaten. Yenmek çok kolay. Uşaqlar, siz de kanala abone olmayı unutmayın. Azerbaycanlıyım. Brawl Stars'ta tabii ki de Azerbaycanlı kişiler de oluyor. Hop. Evet. Şöyle bakalım. Heh, bakın uşaqlar öldü. Şimdi abi öldürme. Bakın Nita'nın ayısı öldürdü uşaqlar. Aha. Nita'nın ayısı. Anası öldürdü. Bak. Bir de ölmüş ya uşaqlar. Ama ayısı çok zor öldürdü. Ya vursa ha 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 ikimiz Poco'yla ikimiz birlikte vurdu. Hmm. Uşaqlar. Bakın bakın dört dersin ben yenmişim ha.
Ee, Spike. O kadar Spike oynamamıştım. Ve Spike oynayacağım. <clears throat> Tekrar oynayacağız. Hmm. Arkadaşlar kankamı göstereceğim. Çok mutluyum şimdi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. üç yüz dokuz yüz doksan sekiz dedim. İki tanesi kazansaydım gelecektim ama ölemedim arkadaşlar. Ve beş tanesini kazandım ve dört bine ulaştık. Ve dört <clears throat> arkadaşlar iki yüz K istiyoruz. E, yüz, yüz K istiyorsanız abone olun. Like atmayı unutmayın uşaqlar. Hmm. Uşaqlar hamısını mən alacağım. Bilmirəm. Uşaqlar almam. Hamısını mən alacağım. Amma mən vururam ancaq. Ölüm də. Bölümcüsü uşaqlar. Yok ben ölümcüsü. Ölümcüsü mən. Uşaqlar, ölümcüsü mən. Heç kim öldürə bilmir uşaqlar məni. Aha. Öldüm. Uşaqlar. <coughs> On sekiz saniye oldu uşaqlar. Ama yine de öldürdüler. Onu ben de öldürdüm. Hmm. Hmm. Abi, gel gidelim. Nay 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 nay. kırk dört canım kaldı abi. Abi kırk dört canım kaldı. Yok. Yok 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 yok. Yok ölmeyelim haydi. Ölsek çok kötü olur. Uşaqlar ölmeyin. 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 Ah, ah. Uşaqlar ya. Ama kazandık oyunu. Daima Daima'ya like koyduk. Ve şu anda çıkalım haydi. on dokuz tane şey yıktık. Görevlerde tut.
Lan neden? Ha, bakın görev tamamlanıyor. iki yüz alsam buraya çatacağım. Yine iki yüz alsam buraya çatacağım. Her defa bakın arkadaşlar. <clears throat> Ben bunu hiperşarj alacağım. Bunu almıştım. Bakın maksimum kademeye ulaştım. Bu da da benim hiperşarj istiyorum ve altmış yedi elmas istiyor. Yok artık altmış yedi elmas yok. <clears throat> Uşaqlar. <coughs> O ne abiye girer uşaqlar. Hani abi çok güzel, güzel oldu ve qəşəng oldu. Orada uşaqlar. Bilirsiniz ki uşaqlar bu çok güçlüyəm. Colt'la yenmiştim ben bunu. İstersen ben bunu e, Şili'yle eləyərəm. Şili'yle ilk vaxtı deneməmişəm uşaqlar. Hop, bura tullamıştım uşaqlar. Orada da uşaqlar. Çok yavaş olmak lazımdı ve uşaqlar bayıldı. Başı döndü. Aa, uşaqlar öldürəcək bizi. Hop uşaqlar bastım onu orada. Özü öldü. Uşaqlar bura bastım. Koş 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 koş. Uşaqlar. Hələ buna sushi basmam lazımdır. Sushi basacağım. Ay da uşaqlar öldü. Öleceksin kardeş. Kardeş öleceksin. Bunun üstünde bu oyun zordu. Ama yemek lazımdı. <coughs> Hop. Hayda. Vururam, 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 vurdum. Vururam. Aslanım, ha, vur, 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 Mortişe. Uyudu. Aha. Challenge normal.
Abi neden? Neden abi? Abi niye ya? <clears throat> Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Buna da bir şey söyleyeyim mi? Abi böyle bir şey olmasın ama. Uşaqlar. Bir şey söyle. Bir şey yapsa. Uşaqlar. Of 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 of. Of of of. Hadi git. Git. Ay. Benim belamı vermesin. Lan arkadaşlar bir şey bacaram, bacarabilmiyorlar vallahi. Ona göre de ben de bildim artık. Ya. Mortis. Git bu. Git buraya. Uşaqlar buradadır. Basım, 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 ayda. Uşaqlar, e, şey, e, şey, Mortis. Git vur, git vur. Vur. Adam öldürebiliyor Mortis. Mortis git vur. Git vur. Evet, evet, evet. Evet. Gel. Öldüm lan. Lan. Bak az kaldı. Evet. Bu oyunu kaybedemem artık. Bak da az kaldı. Şaka. Bak da az kaldı. Eğer vaxt bitse bu oyunu kazanamayacağız. Yaptığı şeyler vardı ya. Bakın öldüremiyoruz işte. Hiç öldürebilmiyor. Öldürük. Ben sonunda kalırım. Öldü detay. Gitti. Mortis gel detay. Oya Mortis çok öldürür. Çok vurur Mortis. Hayır. Uşaqlar olmaz, olmaz. Şimdi de deneyeceğim hele. Olmasın uşaqlar. Olmasın. Olmasın. Şöyle değil. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi bay bay. Haydi bay bay arkadaşlar.